Evet, Zamansız Zamanlarda Simurg'a tekrar hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz, bugünkü yolculuğumuzun konusu e, genelde e, hepimizin kafasını kurcalayan bir soru olsun ya da zaman zaman kafamızı kurcalayan bir konu olsun diyelim. E, bu hangisi doğru sorusunun e, bir öngörüsü, içsel farkındalık kazandıran e, tarot açılımı olsun. Tarot açılımları zamansız zamanlarda olduğu için e, bu, bu yayını bir yıl sonra da izleseniz, yirmi yıl sonra da izleseniz o anki gündeminize, ruh halinize göre net ve doğru e, cevapları alabileceğinize inanıyorum. E, bu şunun gibidir. Bir kitap okursunuz. Bir yıl önce okumuşsunuzdur ya da on yıl önce okumuşsunuzdur. O zaman sizin için çok farklı bir açıdan hayran olduğunuz bilgiler gelmiştir. Her türlü kitap olabilir bu. Ama on yıl sonra o kitabı bir daha elinize aldığınız zaman aa, bir bakarsınız ki bu aslında bir de şunu anlatıyormuş dersiniz. Aynen onun gibi bir olaydır. Bu duyguyu çok yaşayan kişiler vardır. O yüzden zamansızdır. İstediğiniz zaman aynı soruya defalarca bakabilirsiniz. Her seferinde farklı bakış açısıyla farklı cevaplar alacağınızı da göreceksiniz. Her ne kadar açılım aynı da olsa, kartlar aynı da olsa sorunun cevabını her seferinde farklı yönüyle algılayacağınızı biliyorum. Şimdi hangisi doğru sorusu için açılımımız şöyle olsun. İki seçenek arasında kaldığınız bir konu için tutmanız, e, tutmanızı ya da düşünmenizi istiyorum. E, Selenit taşımızı şöyle koyalım. Bu sefer şöyle bakalım istedim. İki seçenek arasında kaldığınız herhangi bir konu. İlişkiler olabilir, iş hayatınız olabilir. Bir türlü içinden çıkamadığınız ruh halleriniz olabilir. Seçenek deyince aklınıza neler geliyorsa hepsini düşünebilirsiniz. Birinci seçeneğiniz olsun, ikinci seçeneğiniz olsun. Şimdi kartlarımız biraz aktif olsunlar.
Teşekkür ediyoruz. Net ve doğru içgörü, öngörü kazandıracağınıza inanıyoruz. Farkındalığınız, yarattığınız farkındalık için de teşekkür ediyoruz. Düşündüğünüz, sorduğunuz hangisi doğru sorusu için sizler için ilk seçeneğinizin öngörüsünü açıyoruz. Yani yeni bir başlangıç için e, düşünüyor olabilirsiniz. Bu yeni bir kişi, yeni bir iş, her türlü yenilik olabilir. Ee, şimdi bunun açılımı. Bu seçenekte e, kazara olmayan, e, tesadüf olduğunu zannettiğiniz, hani acaba buna da girsem mi, şöyle mi gelişse dediğiniz bir e, soru için e, gündem oluşturmuş olabilirsiniz diyor. E, bunu bunun için bu seçeneğin içerisinde e, şu şekilde davranmazsanız eğer, bakalım olaylar nasıl gelişecekmiş. Hani böyle çok e, maddi değerlerine düşmezseniz ya da kendi olgularınız, kendi değerleriniz, hani bu olmazsa asla, şu olmazsa asla tarzı, hani benim karakterim böyledir, bundan taviz vermem tarzı e, kararlar almazsanız e, daha farklı gelişebilecek bir konu diyor. E, bu her türlü konu için olabilir. E, şeyi, şu duyguyu bilinç altında tutuyorsunuz bu seçenek için. Hmm, çok şey olmayacağım diyorsunuz. Hani dinleyici olmayacağım, çok alıcı olmayacağım ya da bu tarafımı çok göstermeyeceğim diyor olabilirsiniz. Bilinçli etkiniz bu seçenek için boşluktasınız. Yani hani çok da olayın neresinden gireceğinizi bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz şey size ne getirir? Çok fazla ödün verebilirsiniz diyor bu konuyla ilgili. Hani vereceğiniz ödünlere dikkat edin. Biraz önce dediğim gibi bu bir içsel farkındalık ve öngörü açılımı, açılımıdır. Her ödünlerinize dikkat edin. Bu konuya yakın geçmişteki yaklaşımınız, sezgileriniz kuvvetli, çok aşırı verici ve sıfır noktasında yaklaşmışsınız. Sıfır noktası yeni başlangıcın da ötesidir. Evet, yani siz kendi başınıza her şeyi yapabileceğinize inandığınız bir dönemmiş. Birazcık böyle asi ruhla da yaklaşıyorsunuz bu konuya. Şimdi Bu seçenek şunu barındırıyor içerisinde. Bazı dallanmış, budaklanmış konuları çözümleyebileceğiniz bir dönem olabilir diyor ya da bir seçenek olabilir diyor. Bu kariyerle ilgili olabilir. Artık her şey çok rutinleşmiştir. Bunu ne yapabilirim? Ya da sıradan olmayan herhangi bir iş üzerine ya da sizin herkesin yaptığı gibi bir yol izle, izlemek istemeyişinizin üzerine bir konu olabilir. Birazcık çok dolandırdım lafları ama gerçekten kartlar ikisi birbiriyle böyle örüntülü çıktı. Hani böyle sıradan bir iş yapmak istemiyor olabilirsiniz. Bir ilişki ise sıradanlaştı diyor olabilirsiniz. Her neyse, bunun artık böyle belirlenmesi gereken, çok dallanıp budaklanmış olduğunu gösteren, kökten çözümlenmesi gereken bir dönem çıktı. Ha, bu ne için çıkmıştı? Onu mu yapayım, bunu mu yapayım sorusunun içerisinde aklınızdaki birinci seçenek için. O birinci seçeneği tercih ederseniz bu o yolun içerisinde bunlar olabilir diyor. Ee, sizin bu konuya yaklaşımınız biraz tembellik yaptığınızı düşünüyorsunuz. Ee, daha çok çalışmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Ee, İç sesinizi duyabilmeyi düşünüyorsunuz. Dışarısı size bir sürü olasılık sunuyor. Ne ile ilgili olasılık sunacak? Aa, çok güzel. Ee, bir daha bakalım. Evet, aynen birbirini destekleyen kartlar çıktı. Hani geçmişte yaşadığın bu konuyla ilgili her şey olabilir. Deneyimlerin iyi olmayabilir. Deneyimlerinin iyi olmadığını söyleyen insanlar olabilir. Ama iyileştirme ve şifalanma dönemine giriyorsun ve olasılıklar çok açık diyor olabilir. Çevre size e, e, evet yani bölündüğünüz konuları bütünlemeye yardımcı olabilir. E, siz birinci seçenekte e, başkalarının da katılımının e, işe yarayacağını düşünüyor olabilirsiniz. E, ama nasıl diye soruyorsunuz. Evet, e, burada e, şey çıktı, hani bir dostunuz olabilir, size yardım edebilecek. E, kadim dostluğu da gösterir bu. E, çok fazla karşılaştırma, kıyaslama yapmayacak e, bir durum olsun istiyorsunuz. E, bu konuyla ilgili e, Şu kart çıktı. Kabullenme kartıdır bu. Ya da ağır ağır gidin, yavaş yavaş gidin. Yani istediğiniz e, yolda giderken e, birazcık e, zorluklarla karşılaşabilirsiniz, ödün verebilirsiniz, e, sonuçlarından çok hoşlanmayabilirsiniz. Ağır ağır gelişebilecek bir e, yol olabilir diyor. Biraz dolandırdım sözleri, farkındayım. Bunlar içsel öngörü kartları olduğu için doğru kelimeleri kullanmak bence önemlidir. Her şeye hemen evet şu olacak bu olacak demek bence çok doğru değil. Çünkü farkındalık yaratan, öngörü kazandıran kartlardır. Birinci seçenek için tekrar soruyorum. Bir kart daha. Bu seçeneğin içinde bir kart daha seçeyim. Evet. Yani bu seçeneğin içinde e, bu tohum ekilmiş zaten. E, önünüzdeki engellerden biri e, karşılaştırma ve kıyaslama e, durumu. Eskiyle yeni olabilir, bir kişiyle bir kişi olabilir. E, bu olasılıkları görmenizden alıkoyup sizi engelliyor olabilir diyor. Bir kart daha seçiyorum birinci seçenek için. Evet, şu anda şurada dursun. Bunu sonra anlatacağım. Sebebini de sonra söyleyeceğim. Hangisi doğru sorusunu ikinci seçeneği için kartlarımızı açıyoruz. Akıllı, bilinçli, ayakları yere sağlam basan bir seçenek gibi görünüyor. Bunda net konuşabilirim. Kartlar biraz daha net çıktı. Diğer seçenek biraz uzun yol gibi göründü bana. Birazcık daha meşakkatli bir yol gibi göründü. Şimdi ikinci seçeneği yorumluyorum. Bilinçli hareket etmeniz gereken, ayakları yere sağlam basmanız gereken ya da bunun böyle olduğunu düşündüğünüz ikinci bir seçenek olabilir. Güzel bir karttır.
Evrenin de desteklediği bir seçenektir. Bunu açıklığa kavuşturacak kartımız da bu çıktı. Nedir? Bütünleşme kartı. Bu seçeneği düşünürken her şeyini tartın diyor. İyisini, kötüsünü, işte kuğusunu, kartalını, hani yaratılıştaki her şeyi bir araya koyun. Bu olayın her türlü yönünü bütünleştirin. Ondan sonra görün diyor, olayı önünüze sergileyin. Bu işte ikili ilişkiler içinse de bu iyi tarafı, kötü tarafı, aklınıza gelen her türlü bölümlerini irdeleyin diyor. İş içinde aynı şekilde. Konuyu bütünleştirdikten sonra bakalım neler varmış içinde. Bu bolluğu, bereketi de içinde barındıran, geleneksel olmayan farklı bir yaklaşım olabilir seçtiğiniz seçeneğin içindeki fikirleriniz. Evet, yani bu bu şekilde oluşuyor. E, kafanıza da yatacak diyor, kalbinize de yatacak. Yatan kısmı bu. Bir de şeydir bu, bazen hani geleneksellikten e, uzak e, olayları da söyler. Bir kişi ise o kişiye yorumlayın, işse işe yorumlayın. E, bu seçenekle ilgili birazcık üzülmüşsünüz diyor. E, gerçekten hani daha önce belki bu yolu denediniz ya da bir kişi ise bu kişiyle ilgili deneyiminizi de söylüyor olabilir. Hani çok üzüldüğünüzü e, söyleyen e, ya da e, üzülebileceğiniz duygusu hakim olabilir. Evet, evet öyle söylüyor kartlar. Hani bu duygunuzu çok açığa çıkarmaya çalışmıyorsunuz. Bu duygunuzu biraz bastırmaya çalışıyorsunuz. Bunların hepsi, evet, ben şimdi bakıyorum, bak, bakarken de şunu görüyorum. Hani neden bu bilinçaltında böyle bir üzüntü diye. Ee, şey, fikir değiştirmekte zor, zorlandığınız bölüm diyor. Ee, birazcık yaratıcılığınızı da katmanız gereken ve maddiyatını düşünmemeniz gereken bir bölüm diyor. Maddiyat dediğiniz zaman e, illa para konusu olması gerekmiyor. Bu maddiyatın içerisinde her türlü duygu da vardır. Ee, yakın geçmişte zaten bu ikinci seçenekle ilgili böyle e, çok keyif aldığınız, e, size çok iyi gelen bir yönü de varmış. İlişkisi ilişki, işse iş, her türlü seçim e, yaptığınız konuya düşünün. Hangisi doğru sorusunu düşünün. E, şimdi e, güzel dönemdesiniz. E, eğer bu yolu seçerseniz güvenle devam edeceğiniz bir yol olabilir diyor kartlar.
Ee, siz birazcık hani nasıl açılır, hani bu kapıya kadar geldim, hani sonuna kadar geldim, acaba açılır mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bazen bu şeydir de e, kapıya kadar gelip açamamayı da söyler, bazen dışarıda kalma hissini de söyler. Ee, düşündüğünüz konuya göre hepsini yorumlayabilirsiniz. Ee, dışı, dışarısı da çevre de her zaman söylüyorum, çevre sizin en yakınınızdan başlayıp daireyi büyüterek devam edin. Ee, sizi yeniliğe teşvik ediyor, ee, olumlu destekliyor. Ee, siz e, düşündüğünüz konu için artık bunu e, bir atılıma dönüştürmem lazım. Hani bu olayın içinde gerçekten çöküntüye uğradığım zamanlar da oldu. Belki de derin çöküntü yaşıyorsunuz. Bunu atılıma dönüştürmem lazım. Nasıl diyor olabilirsiniz. Nasılı şu, yalnız başınıza bu olayı, evet blokajları var. Yalnız başınıza halletmeniz, halletmeniz gereken bir konu diyor. Eğer bu seçeneği seçerseniz yalnız kendi kararlarınız doğrultusunda halletmeniz gerekecek. Dışarının etkisinde olumsuz anlamda kalmamanız gerekiyor. Niçin onu söyledim? Çünkü keşkeler ve aşırı kontrol duygusu geliyor. Yalnızlık hissini düşündüğünüz zaman. Bunu da anahtar kartı da bu. Her türlü hangisi doğru sorusunun cevabını